Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyor muyuz? Bugün arkadaşlar şu an ekran dondu çünkü boş verin. Şimdi bugün size şöyle bir şey göstereceğim hani. Şimdi lavdan bir dakika dur bir gireyim. Önce bir oyun. Bakın lavdan işte diyelim ben bunu şu an game mode'da lav koyarak yaptım da diyelim etrafta dolaşıyordunuz, tamam mı? Böyle bir anda aha önünüze şey çıktı. Siz de oyunu bitirmek istiyorsunuz. Yani oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Nasıl lav havuzundan portal yapılır? Bugün bunu göstereceğim. Şimdi malzemeler bir tane su kovası, bir tane çakmak, bir de kırık taş. Odunu tercih etmiyorum. Odun yanıyor çünkü lavda. Şimdi ilk başta yapabileceğim bir şey. Şimdi ilk başta şöyle bir yere geçelim. Şuraya kırık taş. Şuraya su kovası. Aa özür dilerim, özür dilerim. Bir de ya taş kazma, ne bileyim tahta kazma veya demir kazma fark etmiyor. Elmas kazma, netherite kazma falan da oluyor. Kazma böyle şey yaptık. Sonra buraya da kıralım. Sonra lavla böyle. Ama bir dakika dur, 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 dur. Ben çok hızlı anlattım, dur. En baştan başlayalım, dur. Çok baya baya hızlı anlattım, dur. Bir dakika, bir dakika. Birazcık hızlı anlattım, dur. Bekleyin hemen düzeltiyorum, düzeltiyorum. Yalandan şöyle hemen gene lav koyalım. Çok hızlı anlattım. Hiçbir şey anlamadınız büyük ihtimalle, dur. Bir tane daha su kovası alalım. Tabii siz serverda oynuyorsanız işte demirlerden kova yapıp su alıp ya bunları yapmak zaten çok zor değil. Şimdi ilk başta şöyle bir yere yana şöyle bir hop blok koyuyoruz. Sonra şöyle bir su koyuyoruz. Sonra buradaki bloğu kırıyoruz. Bakın şu alt obsidiyen oldu komple, görüyorsunuz değil mi? Sonra şurayı da kırıyorsunuz. Sonra lav alıp buraya koyuyorsunuz. Burası da obsidiyen oldu. Şöyle bir şey olacak. Ondan sonra bakın. Orası püf noktası. Bakın şuradan buradan 1, 2, 3 bir öne. Yani 1, 2, 3 bir kere de öne. Sonra suyu alıyorsunuz. Bir dakika dur. Önce bir de buraya yaptınız ya bakın. Bir boşluk bırakıp 1, 2. Sonra buraya su koyuyorsunuz. Bakın bu böyle oluyor. Sonra böyle aldınız buraya, aldınız, onun üstüne aldınız buraya, aldınız buraya, aldınız buraya, aldınız buraya. Sonra da suyunuzu alıyorsunuz ve portalınız hazır. Tek yapmanız gereken şey çakmakla çakmak. Ve artık girebilirsiniz. Ama şimdi oldu da şeyiniz yok. Oldu da çakmağınız yok. Ama odununuz var. Yapmanız gereken şey şöyle odunla etrafını kapatmak portalın şöyle. Şöyle etrafını odunla çevirmek.
Sonra şöyle suyunuzu bir kenara bırakın. Lavı alın. Şöyle köşelere koyarak hop şöyle bir şey oluşturun. Bakın bu şekilde odun tutuşacak ve portalı yıkacaktır. Büyük ihtimalle. Aynen bakın düşmeye başladı. Nereden anlayacağım diyeceksiniz tutuştuğunu. Şey yapın abi bak. Ben şöyle yapayım. Şurada bir tane bloğu kırın. Aha yanmış bile bakın. Gördünüz mü? Ah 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 ah. Durun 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 durun. Tabii çok dikkatli olun böyle şeyleri yaparken. Bakın bakalım nasıl yanmış. Evet bakın. Sonra böyle tekrardan kovanızla indirin. Bakın arkadaşlar şimdi lavı bir indireyim. Göstereceğim. Buralar yanmaya devam ediyor. Durun bir durun, yanmayın. Al şunu da. Buraya koy. Şöyle şunu da al. Buraya koy. Lan lav bitmiyor. Kaç tane lav koymuşum. Şunu koy. Bakın. Nasıl yanmış? Burada odun koymuştuk hatırlıyor. Aa dur dur gitmeyeceğim. Hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim. Gir gir gir. Ay ölüyordum ya. Ben şu lavı artık kapatabilirsiniz artık şu lavı. Çünkü yanıyorum ben ikide bir. Şimdi Survivor'dasınız ama diye düşünün. Bunu yaptınız. Yaptınız. Bakın. Bu şey olmuştu. Hatırlıyorsanız buralarda odun vardı. Lav odunu tutuşturmuş ve portalı yaktı. Yani artık böyle istediğiniz gibi hop Nether'dasınız. Yani böyle ay düşüyordum. Şimdi size bir bridge yapayım mı arkadaşlar? Bekleyin bekleyin. Bu sayılmasın, bu sayılmasın, bu sayılmasın. Bekleyin. Bir şans daha verin, bir şans daha verin, bir şans daha verin. Bir şans daha verin. Aa, son kez bridge. Bir şans daha, bir şans daha, bir şans daha. Dur, bir şans daha. Aa, dur dur dur. Bir şans daha, bir şans daha. Dur, bir dakika dur. Şuradan başlayacağım, en baştan. 3, 2, 1. Aa! Son, son. Vallahi son. Bir daha istersem ne olayım? Son. Odun da yapacağım. Aha gaz. At bakayım bana. At. Şşt, şşt. Oğlum benim. At, at. Atmayacağım bak. Hayır yapıyor. Kafa sallıyor. Artık Nether'dasınız? Burada bir iç yapar. Bırak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi diyelim böyle bir yerde oldunuz. Şimdi abinizden bir God bridge öğrenin, tamam mı?
Buraları saymıyoruz tabii ki. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Hemen bir iş yapıyorum. Yandım. Ama şimdiki dur. Son kez yapıyorum. Şuradan başlayacağım. Çok yukarıda olduğu için yapamadım herhalde. Yapıyorum. Valla. Valla. Abi. Vallahi yapıyorum diyecektim. Neyse neyse, siz anladınız. Artık böyle kolay bir şekilde portal yapabilirsiniz. Yapabildiniz mi yapamadınız mı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve abone olup bir like atmayı unutmayın. Bye.